Evet değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz biraz yatırım fonları. Biraz yatırım fonlarının faydasını size anlatmak istiyorum. E, yatırım fonlarının ne gibi artıları olduğunu bugün bir çalışmayla çok basit bir şekilde paylaştım. Ama anlamayanlar oldu, çeşitli sorular oldu. Genel buradan tekrar anlatmak istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, yatırım fonu nedir? Yatırım fonu bir kez sizin o yapamayacağınız e, sepetleri, yapmanız gerekip de yapmadığınız sepetleri size yaptırıyor. Yani sizin şimdi e, yirmi tane bir hisse almanız lazım ve yirmi tane hisseyi de, bu içimdeki beyaz da gözüküyor, kusura bakmayın valla üşüyorum öyle, o yüzden böyle yaptım. E, içimdeki beyaz, e, ne içimdeki <laughs> beyaz, bunlar beyaz gibi oldu, kafam karıştı. E, fonların içinde öyle şirketler oluyor ki arkadaşlar, bunlar özellikle seçiliyor ve sizin seçemediğiniz şirketleri seçiyorlar. Bu bir avantajı. Sonra sorularınızı cevaplayacağım. İkinci avantajı, bunlar on tane yirmi tane hisseyi alıyorlar. Siz aynısını çok kolay değil aynı anda almanız, satarken de aynı anda alma, satmanız çok zor. Bu diğer avantajı. Diğer bir avantajı, siz fonları almadığınızda, hisse aldığınızda panikle satıyorsunuz, panikle alıyorsunuz, anlık değişiklikler yapıyorsunuz. Bunlar size daha büyük özgürlük veriyor ama bu özgürlük size daha çok para kaybettiriyor gün sonunda. Fonlar size bunu günlük yaptırmadığı için, yani bir fonu aldığınızda fonun hesaba geçmesi belki iki gün, belki üç gün olduğu için e, size çok çok daha e, alsat yapamama e, şeyi veriyor, hmm, kısıtlısı veriyor. Dolayısıyla daha sıkıcı oluyor, dolayısıyla daha avantajlı oluyor. Yani içinizdeki kumar dürtüsünü, içinizdeki o panik dürtüsünü hepsinden kurtulmanızı sağlıyor. Şimdi şöyle bir rakamsal örnek vereyim değerli arkadaşlar. Sonra sorularınıza geçeceğim. Bugün paylaştığım Koç İştirak Fonu var. Yapı Kredi Bankası'nda, Yapı Kredi Portföy Yönetimi tarafından üretiliyor ama bunu her bankadan alabilirsiniz. Yani Akbank'tan da Garanti'den de TEFAS fonlarını alma diye bir seçenek var. TEFAS fonlarını alma seçeneğinden tuşlayarak bunu çok rahat alabilirsiniz. Tamam mı? Dolayısıyla bu yıllardan beri benim çok takip ettiğim, çok sevdiğim, yani yurt dışında A F T'yi çok severim. Ak Portföy e, Yabancı Teknolojiler Fonu. Oranın en büyükleri vardır içinde. Hep söylüyorum. Amazon, Tesla falan filan e, ya da işte ne bileyim işte Facebook vesaire. Burada da aynı şekilde Koç'un en büyük şirketleri, Koç'un iştirakleri var. Ve o kadar güzel dağıtıyorlar ki bu iştirakleri arkadaşlar. Duruma göre bazen karı iyi olacak olanı daha arttırıyorlar. Karı daha az olacağı azaltıyorlar. Böyle oynuyorlar. Sizin oynayamayacağınız kadar güzel oynuyorlar bu işte. Hani oynamak istiyoruz ya böyle borsa oynamak, kumar oynamak falan. <laughs> İşte bunlar bizim yerimize çok güzel yapıyorlar. Çok profesyonel yapıyorlar.
Ee, bir diğer tabii avantajı baktığımızda e, rakamsal anlamda konuşalım. Geçmiş e, kaç yılda? beş yıllık baktım ben bugün. beş yılda dolar, hani dolar çok arttı, çok kazandırdı diyorlar yani bütün her yerde dolar konuşuluyor. Başka hiçbir şey konuşulmuyor ülkede. E, bütün YouTube'da falan filan. Ama baktığınızda dolar yüzde dört yüz kazandırmış son beş yılda. Ama aynı dönemde Koç'un işte borsa endeksi, bakın borsa endeksi yüzde yedi yüz yirmi kazandırmış. Yani dolardan üç yüz yirmi puan fazla kazanmış. Yani hiçbir şey bilmeyen bir insan olsanız, borsa nedir bilmiyorsunuz. Borsa deyince böyle bomba zannediyorsunuz, korkuyorsunuz. Gitseniz endeksi alsanız, endeks fonları var. Endeks fonları da var arkadaşlar. yüzde yedi yüz yirmi kazanmışsınız. Yani hiçbir şey bilmeyen biri bile borsa endeksini alarak, sırf endeksi alarak son beş yılda dolardan hani çok artan, mükemmel kazandıran dolardan hiçbir şey bilmeyen biri üç yüz yirmi, yüzde üç yüz yirmi arkadaşlar. Bakın az bir rakamdan bahsetmiyorum. Yani oyun gibi geliyor bazılarınıza ama bir milyon lirası olan bir adamın üç milyon iki yüz bin lira fazla kazanmış dolardan ya. üç milyon iki yüz. Bu kadar. Tamam mı? Yani dolar tutarak üç milyon iki yüz bin lira kaybetmiş bir milyon olan bir adam. beş yılda. Peki bir de üzerine Koç iştirak fonunu aldıysa işte orada fevkaladenin fevkinde bir durum oluşuyor. Ee, yüzde dolara göre yüzde sekiz yüz yirmi yanılmıyorsam daha fazla kazandırmış. Yani doları olan yüzde dört yüz kazanırken Koç iştirak fonu alan yüzde bin iki yüz yirmi kazanmış. Tekrar söylüyorum, yüzde bin iki yüz yirmi. Yüzde bin iki yüz yirmi ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yüzde bin iki yüz yirmi şu demek. bir milyonunuzu beş yıl önce yatırdınız. beş yıl önce bir milyonunuzu böyle dolar uçacak diye yazan fenomenlere inanıp yatırdıysanız yüz liranız, tamam mı? Ee, yüzde dört yüz artıyor. İşte yüzde dört yüz artınca bir milyonunuz diyelim. beş milyon olmuş dolarda. bir milyonunuz beş milyon. Ama Koç iştirak fonunuz aldıysanız bir milyonunuz beş değil on üç milyon iki yüz olmuş. Yani Koç, Koç iştirak fonunu alarak hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar. Türk Traktör nedir bilmiyorsunuz, Tüpraş nedir bilmiyorsunuz, kârı nedir, bilançosu nedir, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Teknik analiz bilmiyorsunuz, temel analiz bilmiyorsunuz ya. Ayşe teyzesiniz, Fatma ninesiniz, Mahmut amcasınız. Tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bilmekle de uğraşmak istemiyorsunuz. Düzenli olarak bunu almışsınız veya tek sefer almışsınız. Bakın bir milyona dolarda beş milyon olurken bu fonu alarak on üç milyon iki yüz bin lira olmuş paranız. Yani sekiz milyon iki yüz bin lira ekstradan para kazanmışsınız arkadaşlar. Bu inanılmaz bir oran. Bunu, yani bunun dışında bir sürü fonlar var. Çok daha başka fonlar da var. Çok daha iyi fonlar da var. Bu en iyi fon demiyorum bu arada. Daha iyi fonlar da var. Arada değiştirseniz daha da güzel para kazanırmışsınız. İşte Koç fonundan çıkıp arada altına geçseniz, altından çıkıp tekrar Koç'a geçseniz. Ama hani hiçbir şey yapamıyorum Mert abi. Ben bu işlerden bilmiyorum. Yani şirketleri de bilmiyorum. Tek bildiğin şey nedir abi? Türkiye ekonomisinin yüzde onu Koç'sa, tamam mı?
Koçum benim diyorsak, yani bu adam batmıyorsa, batmayacak kadar büyükse, bu adam batarsa Türkiye sarsılacaksa, yani aklın yolu bir. Bu adama ortak olmak, hep söylüyorum, en mantıklı yatırım. Başka fonlar da var, tekrar söylüyorum. Arada şunu yazanlar oluyor çünkü abi şöyle daha iyi yatıran da kazandıran fon da var. İşte yok Bitcoin alsaydım o zaman bir milyonum yüz trilyon olmuştu. Yok şöyle, yok şurada arsa alsaydım. Tabii ki bunlar doğru. Ben onlar ayrı, daha iyisi her zaman var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Benim derdim burada daha iyisini değil. En basit, yani aranızdaki en zeki yüzde biri kastetmiyorum. Onlar zaten her zaman en iyisini bulurlar. Bulmasalar da benim burada konuştuklarımı beğenmezler. Daha iyisi var, boş konuşuyorsun derler. Tamam mı? Benim derdim yüzde doksan dokuzu toplumun, yani hiçbir şey bilmeyen dolar tutan kesime dolar dışı alternatif üretebilmek, fonların ne kadar mantıklı olduğunu anlatabilmek. Tamam mı? Ee, buradaki mantık şu, e, fonlardaki mantık şu. E, düşerken az düşüyor, çıkarken çok çıkıyor. Örnek. Şimdi çıkarken borsa yüzde yedi yüz çıkmış, bu fon yüzde bin iki yüz yirmi çıkmış ya. Düşerken de, şimdi borsa bu kadar düştü ya. Ne kadar düştü? sekiz bin beş yüzden yedi bin beş yüze falan düştü. Yaklaşık hesap yaparsak sekiz bin beş yüzden yedi bin beş yüz yaklaşık yüzde on yedi on sekiz civarı. Şu an kafadan öyle bir hesapladım. Yanılıyorsam beni düzeltin arkadaşlar. yüzde on yedi on sekiz Almanya'ya gireceğim inşallah Zeynep Hanım oraya. yüzde on yedi on sekiz borsa düşmüş. Siz eğer bakın soru şu. Şu an borsa düştü ya. Eğer borsa tepeden düştüğünde siz on yedi on sekiz yüzdeden fazla kaybettiyseniz kusura bakmayın ama sizde bir sorun var. Siz bu işi bilmiyorsunuz. Yanlış kağıtları seçmişsiniz. Ya teknik analiz hatası yapmışsınız, ya temel analiz hatası yapmışsınız, ya bilanço incelememişsiniz, ya T İ O ile hareket etmişsiniz. Tamam mı? Dolayısıyla ne yapmanız lazım? Eğer yüzde on yedi on sekiz kaybınız varsa bu tip fonu alsaydınız ne kadar kaybınız vardı biliyor musunuz? yüzde dokuz. Bakın yüzde dokuz. Borsa yüzde on sekiz arttı. Borsa yüzde, pardon düştü. yüzde on sekiz düşerken borsa sen eğer yüzde dokuz ee, kaybeden bir fonu aldıysan çok çok daha avantajlısın. Bu çok önemli. Dolayısıyla lütfen bunları iyice inceleyin. Eğer çok iyi bilmiyorsanız teknik analiz, temel analiz lütfen ee, şey yapmayın. E, al sat yapıp da böyle abuk subuk kağıtlarda paranızı kaybetmeyin. Birebir kendiniz girmeyin bu işlere. Hocam beş yıl tutulur mu? Tabii ki tutulur. yirmi yıl tutan var. beş yıl niye tutulmasın? Fonlar tutulur. Hatta tutmakla da kalmayacaksınız. Devamlı alacaksınız arkadaşlar. Bunları altın biriktirir gibi biriktireceksiniz. Yani bugün aldınız mı yüz bin liralık? Yarın bir elli bin daha alacaksınız. Sonra bir elli bin daha alacaksınız. Daha önce temettü yirmi beş demiştim size, almıştınız, hatırlıyorsunuz. Ne güzel arttı. Aynı şekilde daha önce A F T dedim. Ne güzel arttı. Bu tip fonlar devamlı biriktirdikçe e, düzenli alan para kazanır arkadaşlar. Bu kadar basit. Amerika'da falan bu kadar insan borsa oynamaz. Öyle bir kavram yoktur ya.
Bu bizde var ya. Gerçekten Amerika'da bir gittiğinde böyle manav, garson, ne bileyim berber falan açıp da böyle hisse falan almıyor. Orada fonlar var, fonları alıyorlar. Bu bizde bu saçmalık var ya. Sanki yani hepimiz finansal okuryazarlıktan müthişiz. Teknik analiz, temel analiz, bilanço okumayı biliyoruz. Veri seti elimize süper geliyor. Bu veri seti bile kaç bin lira para yani. O verileri bile almak öyle kolay değil yani. Sadece amcamdan duydum, babamdan duydum, kuzenimden duydum diye hayali bir şeylerin peşinde koşuyoruz ve paramızı kaybediyoruz. Şu an yüzde on sekizden tekrar söylüyorum. Ee, yüzde on sekizden fazla para kaybettiyseniz borsada demek ki yanlış kağıtlar almışsınız arkadaşlar. Tamam mı? Ee, yanlış kağıtlar aldığınız için para kaybetmişsiniz. Sizin bir an önce fon kısmına geçmeniz lazım. Ee, nasıl alacağınızı anlattım arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Programın başında hepsini anlattım arkadaşlar. Fon almak dünyanın en kolay şeyi. Açıyorsun application'ı Garanti Bankası'nı ya da Akbank'ın hangi bankaysa açıyorsun. Fon alacağım diyorsun, yatırım fonu. Sonra yatırım fonu alacağın zaman diyor ki Garanti Bankası müşterisisiniz. Garanti Bankası fonu mu? Hayır diyorsun. Ben Yapı Kredi'nin veya Akbank'ın fonunu alacağım. O zaman TEFAS fonları diye geçiyor. TEFAS fonları alacağım diyorsunuz. TEFAS fonları için basıyorsunuz tuşa. İçindeki diğer bankaların bütün fonları çıkıyor. Artık öyle bir şey var ki çapraz satış yapılabiliyor arkadaşlar. Ee, bu çok önemli. Bir bankadan diğer bankanın fonlarını alabiliyorsunuz. Dolayısıyla da bu e, fon işini ciddiye alın. Lütfen ve lütfen o kadar saçma sapan kağıtlar alıp saçma sapan e, rakamlar zarar edenleri görüyorum ki yani inanılmaz üzülüyorum. Yani resmen bedava peynir fare kapanında olur. Sizi fare kapanına çağırmışlar. Siz de gidiyorsunuz, Allah rızası için gitmeyin arkadaşlar. Bakın çok pis para alıyorlar. Çok pis paraları spekülatör alıyor. Yedirmeyin paranızı şu spekülatörlere. O yüzden bağıra bağıra uyarıyorum sizi. Görüyorum bir şeyler olanları. Yani nerede bilmeyen adam var şu an borsada. sekiz milyon insan var ya. sekiz milyon insan. Bunun kaçı borsa biliyor arkadaşlar? beş yüz bini eski borsacıdır. Geri kalan yedi buçuk milyonu son bir yıl içindeki şu halka arzlarla gel gel yapılarak böyle hani kötü tabirler kullanmak da istemiyorum ama böyle havuç vererek böyle zıplatılan tavşan gibiyiz yani, tamam mı? Koştuk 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 üç kuruş paramız artacak diye girdik. Sonra başka hisselerden bizi mahvetmeye çalışıyorlar. Lütfen ve lütfen burada çok büyük bir düzen var. Bu düzeni bozun. Ne yapıyorlar bu düzenle? Size küçük paralarla gel gel yapıyorlar. Para kazandırıyorlar. Bununla ilgili Luna Park örneğim vardı. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız tekrar anlatayım. Bakırköy'de bir tane e, Luna Park vardı. Orada e, şeyler vardı, böyle biraz hanutçular vardı uyanık. Bunlar girerlerdi böyle iki liralık üç liralık oynarlardı. Para kazanırlardı. Biz de onu görürdük, bize de sokarlardı. Biz de girerdik, biz de iki üç liralık oynardık, para kazanırdık. Sonra evde annenin bileziğini yok, kolyesini yok, bilmem nesini yok, babandan para alıp gelirdin. Bütün paranı alırlardı, kalkardın giderdin. E ne oldu? Geçen sefer kazanmıştım. Gitti hepsi. Arkadaşlar lütfen şu an buna dikkat edin. E, fon olarak tekrar söylüyorum. Şu an en bilmeyenler için diyorum bu işi. Hiçbir şey bilmeyenler, altın almaktan başka bir şey bilmeyenler için En güzel fon Koç İştirakleri Fonu. Tekrar söylüyorum. Koç İştirakleri Fonu Yapı Kredi Bankası'nda var. Her bankadan alınabilir ama kısa vadeli değil. Yani bugün aldınız, yarın sabah düşebilir mi? Düşebilir. üç ay dört ay sonrası için alacaksanız hiç almayın arkadaşlar. Ama bir yıl minimum, hatta iki üç yıl vadeli köşeye atabilecek paranız varsa bunları alırsanız uzun vadede bunlar çok güzel artışlar sergilemiş.